Merhaba dostlarım, hepiniz yepyeni bir Archero Rehber videosuna. Bu öyle bir şey değil. Dostlarım, bu videoda benim için epey heyecan verici olan bir konuyu sizinle paylaşacağım. Yaklaşık 4-4,5 aydır çalışmalar yürüttüğüm ve toplamda şimdilik 60 tane kadar Türkçe Archero içerikleri üretip yüklediğim YouTube kanalımda katıl butonu artık aktif olmuştur. Peki nedir bu katıl butonu? Sevgili dostlarım, ben biraz araştırma yaptım ve bir sürü YouTube kanalında bulunan bu katıl butonunun ücret ödeyerek destekleyen kişilere ekstra videolar falan sağladığını gördüm. Açıkçası bu çok mantıksız. Çünkü burası bir kişisel gelişim sitesi değil. Ben size profesyonel meziyetler katmıyorum ki karşılığında para isteyeyim. Katıl butonu en azından benim kanalım için tek amacı siz dostlarımla daha kolay etkileşime geçilebilecek bir platform olacak. Dostlarım, ayrıcalıklara geçmeden önce kanaldaki her videonun her zaman ücretsiz olacağını söyleyebilirim. Şimdiye kadarki paylaşılan içeriklerime bir kısıtlama ya da azaltma getirilmeyecek. Ben aynı şekilde aynı özveriyle herhangi maddi şekilde beni desteklemeyen arkadaşlar için de içerikler üretip yüklemeye devam edeceğim. Manevi olarak destekleyen siz sevgili dostlarım bu durumdan asla etkilenmeyeceksiniz. Lütfen destek butonunun maddi durumu iyi olmayanlar ya da kendi parasını kazanmayan sevgili benim gibi öğrenci kardeşlerim, abilerim, ablalarım kullanmasınlar. Lütfen kendinizi zora sokacak harcamalardan kaçının. Herhangi bir destekte bulunmayın. Dostlarım, 4 tane destek sekmesi bulunuyor. Bunlar nadir, efsanevi, müthiş efsanevi ve destansı. Bu sınıfları zaten Archero'dan tanıyorsunuz. Sevgili dostlarım, olay tamamen sizin beni daha fazla desteklemek isteyip buna bir yol bulmanızı sağlamak olduğu için de YouTube'un izin verdiği en düşük fiyatlı destekleri paketlere dahil ettim. Çok basitçe anlatacağım çünkü videoyu anlamsız uzatmamak istiyorum. Detaylı bilgileri hemen sağ altta ya da bu tarafta olabilir. Katıl butonuna basarak okuyabilirsiniz. Basmak para kesmiyor. Dostlarım, nadir seviyesi var. Dostlarım, nadir seviyesi kanalda gösterilecek rozetler, yorumların yanında çıkacak sizin ne zamandır beni takip ettiğinizi gösterecek rozetler sağlıyor. Aynı şekilde sadece sizin kullanabileceğiniz emojiler sağlıyor. Ayrıca bunun yanında bütün videolarda da size teşekkür edeceğim. Bir de ne var? Bunun karşılığında siz bana ayda 2 tane çay ısmarlayacaksınız. Evet. İstanbul'da çay maalesef 1 lira 25 kuruş. Efsanevi seviye önceki tüm ayrıcalıklara erişim sağlıyor ve videolarda size ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü siz daha düşük bir miktarla da kanalda kendinizi öne çıkarabilecekken bunu seçtiniz. Bunun saf açıklaması ancak bana olan desteğiniz olabilir diye düşünüyorum. Ve bu destekçilik paketinin de sadece aylık 4 çay olduğunu söyleyebilirim. Müthiş efsanevi seviye önceki tüm ayrıcalıklara erişim sağlıyor ve sizin Archero hesabınızı aylık olarak her yönden gelişimini, yanlışlarını, yapılması gerekenlerini ve doğrularını inceleyip analizlerini yaptığım bir detaylı hesap analizi sistemi içeriyor. Ayrıca bildiğiniz gibi LoL, Valorant gibi bazı popüler oyunları da oynuyorum. Sizi onlarda arkadaş ekliyorum. Kim bilir belki bir gün onların da oynanış videosu gelir ve siz konuk olursunuz. Bir de dostlarım çok verimli şekilde soru cevap yapabileceğimiz, herhangi bir konuda sohbet edebileceğimiz canlı yayınlar düşünüyorum. Bu yayınlara katılım gösterebileceksiniz ve böylece aklınızdaki her soruyu bana şak diye sorup şak diye cevap alabileceksiniz. Müthiş efsanevi seviyenin destekçi fiyatı da 15 TL dostlarım.
Bu YouTube'un önerdiği ortalama optimum fiyatmış. O yüzden 15 TL'yi seçtim. Destansı seviyesi dostlarım bana ayda bir yemek ısmarlamak isteyen siz sevgili izleyicilerim için koyduğum bir seviye. Dostlarım beraber LoL, Valorant gibi oyunları oynuyoruz ama kötü oynarsam kızmak yok. Ona göre söyleyeyim onu şimdiden. Ayrıca bir de kayıt alırken yaşadığım problemleri, komiklikleri, mesela az önce şuraya kolum çarptı. Bunları, bu tarz şeyleri, aile baskınlarını içeren başarısız kayıtlar ya da kamera arkası görüntülerini şu an mesela olduğu gibi bu gruptaki destekçi dostlarımla paylaşacağım. Belirteyim, bunlar tamamen amatör kayıtlar olup Archero videoları olmayacaktır. Dolayısıyla en başta bahsettiğim bütün videolar herkese açık olacaktır durumuna dahil olduklarını düşünmüyorum. Çünkü bunlar kanalın içeriği değil aslında. Evet dostlarım, seviyeleri gördünüz. Söylemek istediğim tek şey, kesinlikle maddi destekçi olmak zorunda değilsiniz. Gerçekten kanala abone oluşunuz, topluluklarda bulunuşunuz, yorum yazışınız, videoları beğenişiniz, benimle iletişime geçiniz bana çok büyük destek oluyor. Gerçekten videoları paylaşmanız falan çok güzel destek oluyor. Fakat eğer olursanız ben ekstra ekstra çok minnettar olurum. Bunların karşılığında da sizlere bazı şeyler sunuyorum zaten. Tekrar ediyorum, lütfen maddi durumu iyi olmayan arkadaşlar ya da kendisini zora sokacak arkadaşlar katıl butonunu kullanmasınlar. Çok teşekkür ederim. Kaydı durduracı artıyordu.